Ve şimdi de gelişmeleri değerlendirmek üzere piyasalara yönelik Tonguç Erbaş'a gideceğiz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı ve kendisiyle bugüne dair beklentileri konuşacağız. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayınımıza diyelim. Ve de hemen size soralım. Bugün nasıl bir açılış bekliyoruz BIST'te ve piyasalarda neler etkin olacak jeopolitik riskin bu kadar gündemde olduğu bir günde?
Evet, günaydın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Biraz daha sakin bir güne başlayacağız gibi gözüküyor. Yani burada Rusya'nın attığı adım sonrasında dün bazı yaptırım kararları Avrupa, Amerika tarafından açıklandı ama piyasalar tarafına baktığımızda yani hem endeks bazlı Rusya tarafında hem para birimi bazlı baktığımızda en çok tabii etkilenen ülke gibi gözüküyor şu an için ama diğer piyasalar içerisinde biraz daha bir yataylaşma var. Sanki son geçen haftaki özellikle borsalardaki geri çekilme, altın fiyatlarının yükselmesi ve özellikle Amerikan tahvillerinin aslında aşağı doğru gelmesi, yani bir taleple karşılaşması, bir risk algısındaki işte petrol fiyatını da eklersek buna 100 dolara doğru çıkan bir risk algısındaki değişimin nispeten yataylaştığı, biraz daha bekleyip yani ülkelerin ve bu jeopolitik riskin ne tarafa doğru evrileceğini görmek isteyen bir piyasa olacak gibi düşünüyorum. Çünkü özellikle bugün Uzak Doğu'da Japonya kapalı ama onun dışındaki piyasalar nispeten daha pozitif bir başlangıç yapmış ve öyle günü kapatacak gibi duruyor. Avrupa Amerika tarafında da vadeliler şu an için artıda gözüküyor. Yani Borsa İstanbul dün zaten bence son iki günkü özellikle Rusya endeksinin iki günü topladığımızda %20'nin üzerinde bir negatif ayrışmasıyla birlikte çok da 2000'lerin altında kalma isteğini göstermedi. O açıdan 2000 seviyesi hala önemli. 1975 dün gördüğümüz yer hala çok önemli destek seviyeleri. Ama bugün Borsa İstanbul'da da bir nebze iyimser bir başlangıçta aynı piyasalardaki gibi o bekleyip yeni gelişmeleri, yeni haberlerin ne olacağını görmek isteyeceği bir gün yaşayacağız diye düşünüyorum.
Evet, peki. Şimdi sizce aslında şu anda baktığımız zaman dün satıcılı bir seyir vardı ama biraz önce ben burada rakamları aktardım piyasalarda. Şu anda piyasalarda pozitif bir hava görüyoruz. Onu neye bağlayalım? Yani şu anda ne fiyatlanıyor? Hani evet, hani Rusya artık hani yapacağını yaptı ya da bizim için artık hani yapacakları da uygundur gibi bir fiyatlama var. Ne dersiniz?
Şimdi açıkçası ben de onu sabah böyle bir tahlil etmeye çalışırken dedim ki niye piyasalar aslında o kadar bozulmadı, yani bazı fiyatlamalara baktığımızda daha önce.
Yani şey diyebilecek noktadayız herhalde, değil mi? Yani çok derin bir etki yok gibi gözüküyor şu anda.
Evet, şöyle, şimdi Rusya'nın amacı aslında Ukrayna'yı işgal etmek değil, oradaki ayrılıkçı bölgeleri belli bir stratejiyle sanki bünyesine katmak gibi piyasa algıladı bence. Karşı taraftan gelen hamlelerde, yani ister Avrupa'dan ister Amerika'dan bakın, evet biraz sert bir tavır konulmaya çalışılıyor ama o yaptırım kararlarının da aslında bu gerekçeyle yapılan hareketin üzerinden yani o kadar da dünya piyasaları için bir risk teşkil edeceği şimdilik, yani bugün itibariyle konuşursak görünmüyor gibi. Yani bir Rusya-Ukrayna işgalinden biraz daha sanki bölgesel bir gelişme ve buna karşı alınan tedbirler veya işte yaptırımlar gibi piyasa bakıyor. Zaten çok sert bir, hani hem yurt dışı piyasalara hem de işte bazı ürünlere, işte altına, petrole bakarsanız zaten bir hafta 10 gündür bir fiyatlama hakim. O zaman bunun bu şekilde neticelenmesini ben şimdilik geri dönüşle karşılık vereyim gibi bir piyasada algı var. Çünkü ne altın 1900'ün üstünde çok kalabildi, ne petrol 100 dolarların üstünde hani bir panik havasıyla fiyatlanabildi. Borsalarda kritik seviyeler yurt dışında kırılmış olmasına rağmen özellikle işte Amerika ve Avrupa borsalarında hani çok sert böyle %3, %5 gibi enteresan fiyatlamalar görmedik. Bu açıdan ben biraz riskin daha düşünülenden az kaldığı şu an için piyasada fiyatlandığını düşünüyorum. Onun için biraz daha bu iyimser tepkinin de sınırlı kalmasını beklememiz lazım. Yani hemen sert bir borsalarda, yani küresel açıdan söylüyorum, sert bir geri dönüş ve işte o kayıpların son bir hafta 10 günkü kayıpların hemen alınacağı gibi bir algı da çok doğru olmaz. Çünkü önümüzde bu olay bittiğinde yine merkez bankalarıyla ilgili bir gündem olmaya devam edecek.
Evet, peki siz şu anda hani işlem yapanlara ya da hani yatırımcılara ne tavsiye edersiniz? Mevcut ortamda böyle bir jeopolitik riskin olduğu bir dönemde nasıl bir davranış sergilemeli sizce?
Ben yani bu tabii hem kurumsal olarak da biz zaman zaman fikirlerimizi beyan ediyoruz. Orada da bir görüş belirtiyoruz doğal olarak. Ama benim kendi şahsi fikrim de yani bu sürecin bir savaşla ve piyasaları daha derin bir finansal krize doğru itebilecek bir durum teşkil etmediğini, 100 dolara yakın petrol fiyatlarının, hatta 1900 dolarların üzerinde altın fiyatlarının da bence gereğinden fazla ya da olması gerektiğinden, bu risk algısından çok daha yukarıda olduğunu düşünüyorum. Borsalar için şunu söyleyebilirim. Evet, hem yurt dışında mesela işte baktığımızda S&P gibi endekslerde 4425'lerin, özellikle DAX'ta Almanya'da 15.000'lerin altında kalmamız teknik olarak o biraz önce bahsettiğim merkez bankaları baskısını hissetmeye devam edecek bir yurt dışı piyasaları beraberinde getiriyor. O açıdan yatırımcıların hisse senedi tarafında Borsa İstanbul için de bence bir benzeri birkaç ay daha geçerli olacak. Yükselişlerde kalıcılık beklemesinden ziyade özellikle hisselerin kendi özelindeki fiyatlaması, işte bilançoları, beklentileri, çarpanları üzerinden şu yaza kadar olacak süreci geçirmelerini, İşte o altındır, petroldür gibi bu ürünlerin hızlı yükselişine şimdilik çok riayet etmemeleri ve geri dönüşlerinin olabileceğini bir kısım düşünmeleri, özellikle de hani biraz önce belki kur tarafını konuşmadık ama dün bir kur hareketi oldu yukarı doğru ama bu kur hareketinde çok kalıcı olmadan bence yavaş yavaş söneceğini düşünerek hareket etmeleri lazım. 1-2 ay, hatta şöyle söyleyeyim, yani Haziran'a kadar daha piyasalarda bu yatay, sıkışık, belli bir yön belirtmeyen Rusya'nın etkisinin ortadan kalktığında da aslında tekrar Eylül-Ekim gibi iyimserliğe bürünebilecek ama merkez bankaları kararlarını bekleyen bir dönem yaşayacağız. Dolayısıyla yatay fiyatlamalara da şaşırmamaları gerekiyor.
Evet. Peki özellikle dün altın ve petrolde biliyorsunuz son zamanların en yüksek seviyelerini gördük. Şu anda bir geri çekilme var ama o kısmı da merak ediyorum. Önümüzdeki döneme ilişkin ne beklersiniz? Çünkü jeopolitik riskten etkilenen biliyorsunuz iki yatırım aracı hem altın hem petrol.
Şimdi altının ons tarafı çok enteresan. Belki siz de hatırlarsınız. 1-2 yıl önceydi yanılmıyorsam Trump döneminde Kuzey Kore'nin işte Japonya üzerinden bir füze denemesi yaptığı gün aşağı yukarı 100-120 dolarlık bir gün içerisinde bir fiyat hareketi olmuştu. Şimdi bakıyorum yani Rusya'nın işte Ukrayna'yı işgal etmesi diyelim ve oradan yaratılabilecek bir dünya savaşı gibi bir algı bile zaman zaman medyada veya işte açıklamalar sonrası yaratılsa bile bu 100 dolarlık hareket neredeyse 15-20 gün sürdü. Yani 1800'den 1900 hareketi. Şimdi dolayısıyla eskisi kadar ben altına hala bütün bu jeopolitik risklere rağmen özellikle merkez bankaları kanadına gelecek adımların ve önümüzdeki dönemki işte fiyatlamalar açısından baktığımızda belli bir baskı oluşabileceğini düşünerek sınırlı olduğunu düşünüyorum yükselişin ve dolayısıyla biraz önce ifade ettiğim gibi yani 1920 dolar çok önemli bir dirençtir. Oraya çok yaklaştık ama bütün bu tedirginlik içerisinde orayı geçip kırıp devam etmesi gerekirdi yukarı doğru. Bu olmuyorsa biraz ons altın tarafında işler rayına girdiğinde en az 50 dolar 70 dolarlık bir geri çekilme görebileceğimizi düşünüyorum. Benzer bir durum petrol için de 100 dolar için konuşabiliriz. Oraları da çok sert aslında bu kadar tedirgin olunan bir durumda diyebilirsiniz ki ya Tonguç Bey 19 dolardan geliyor petrol ama aslında bütün bu salgın olmadığında da zaten biz yine 80-90-100 dolarlardaydık. Dolayısıyla burada bir hareket beklenebilirdi. Bu da olmadı. Burada belki bir süre daha kalıcılık olabilir ama orada da en az 7 ile 10 dolarlık bir geri çekilme, örnek veriyorum Nisan aylarında hani bu Rusya meselesi falan bir nebze en azından masa başında halledilmiş olursa geri çekilme görebiliriz. Onun için iki üründe de 1900-1920 ons altında, 100 dolarla şimdilik yani 97 doların altında kalırsa Brent petrolde bence biraz daha fazla bir aşırı alım bölgesinde olduğumuzu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Çünkü bütün bu işler sonuçlandığında nihayetinde uzun süre devam etmiyor bunlar. Yani bir ay olur, 2 ay olur, bilemediniz 3 ay olur ama bir şekilde masa başında bu işler çözülür. Öyle ya da böyle ve sonra biz tekrar merkez bankalarının atacağı adımlar, bunların piyasalara getireceği güven ya da güvensizlik gibi algıyla devam ederiz. İşte orada da dünyanın büyümesinin aşağı doğru revizyonlarını görmeye devam edeceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla petrolde de altında da ben bir kısım aşağı doğru hareket önümüzdeki iki ay içerisinde olabilir. Dolayısıyla bu fiyatları şimdilik yeni bir gelişme olmadığı sürece çok da aldanmamak ya da gerçekçi bulmamak gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. Peki o zaman şimdi sizden altın ve petrol yorumu aldık ve BIST yorumunu da aldık aslında baktığımız zaman. Hani bugün peki nasıl bir açılış bekliyorsunuz? Şunu da biraz detaylı alayım aslında. Nasıl bir açılış bekliyorsunuz? Hangi endekslere dikkat etmek lazım?
Ben çok sert bir iyimser açılış olmayacaktı. Çünkü dün aslında zaten Borsa İstanbul gerektiği kadar dirençli kalabildi, yani 2000 seviyesinin üzerinde. Bugün Avrupa tarafında bir enflasyon verisi var. Hani piyasaların takip edeceği. İşte biraz önce Japonya'nın kapalı olduğundan bahsettik. Diğer veri akışlarının hepsi, yani diğer ülke ve bölgelerde de gayet sınırlı. Dolayısıyla hani piyasanın böyle veri akışı üzerinden yoğunlaşabileceği bir tek Avrupa'daki enflasyon verisi var. Diğer gelişmelerin hepsi işte Rusya ve Ukrayna ile ilgili dünyadan gelecek haber akışı olacak ve burada iyimserlik ve kötümserlik fiyatlanacak ama dün veya evvelsi günkü kadar ya da cuma günkü kadar etkili olacak açıklamalar geleceğini de düşünmüyorum. O açıdan 2000 seviyesi üstünde Borsa İstanbul'un kalmaya devam edeceğini, 2025 seviyesinin 2050'den önce de önemli bir pivot nokta gibi düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bazı bilançolar geldi dün akşam. Onların belki iyi olanları üzerinde bir fiyatlama, olumlu ya da olumsuz bir kar satışı olarak da gelebilir. Bunların takip edilmesi gerekiyor ama bir yatay başlangıç gün içerisinde haber akışına göre dalgalanan ama çok sert bir yöne doğru kırılmayan, yani hem aşağı doğru hem yukarı doğru belki 20-25 puan bir bant içerisinde de kalabilir Borsa İstanbul. Böyle bir piyasaya yatırımcıların alışık veya bunu bekliyor olması gerekiyor. Hisse bazlı hareketlerin hala devam ettiği bir Borsa İstanbul, büyük bazı hisselerin işte Türk Hava Yolları önderliğinde özellikle endeksi buralarda tuttuğu ve diğer neredeyse yan hisseler, hatta BIST 100 içinde de bazı ana hisselerin yatay ve yön bulmaya devam etmeye çalıştığı bir Borsa İstanbul var. Biraz önce yaptığımız bütün konuşmalar içerisinde aslında önümüzdeki 2-3 ay içerisinde de buna benzer söylemler, benim yaptığım yorumlara benzer yorumlar ve yatay diyebileceğimiz, yani 1800'de aşağı yukarı 2100 arasında bence bir Borsa İstanbul görebiliriz diye düşünüyorum. İç veya dış nedenlerden dolayı. Ama her şeye rağmen bir potansiyeli hem fiyatlama açısından hem çarpanlar açısından farklı sektörleri de düşünebilirsiniz. Hala Borsa İstanbul'da bu sene için biz yani portföylerde en az bir %50'lik marjın bulundurulması gerektiğini, geri çekilmelerin beklenmesi ama genel trendin yıl sonuna doğru yukarı doğru olmasını beklediğimizi ifade edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Yücel Tonguç Erbaş, yayınımıza katıldığınız için Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı diyelim.